Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu için Atagül'den ve Kadir Doğulu mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğenirsiniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımızda da kalın. Mutlu kalın.